Azmiyle örnek olan bir sporcu Yener Aras. Kariyerine atlet olarak başladı. Birçok şampiyonluk elde etti. Yaklaşık bir buçuk yıl önce geçirdiği kaza felç kalmasına yol açtı. Ama bu Aras'ı hayata küstürmedi. Bacaklarıyla yapamadığını kollarıyla yaptı. Parakürekle yeni bir spor kariyerine yelken açtı. İlk madalyasını da aldı.
Aferin Yener, aferin Yener. Devam, devam, devam Yener hadi.
En son yarışım iki bin yirmi dört doğum günümde yirmi altı Ağustos'ta yarıştım ve altı gün sonra trafik kazası geçirdim.
O kaza hayatını alt üst etti. Bir daha ayağa kalkamadı ama pes etmedi de.
O dönemde kürekle ben fizik tedavi alıyordum hastanede. Kollarımın çok kuvvetli olduğunu doktorların yönlendirmesiyle beraber parakürekle tanıştım.
Milli atlet Yener Aras kariyerine dokuz Türkiye şampiyonluğu, iki Balkan ikinciliği sığdırdı. Daha büyük hedefleri de vardı. Ancak motosiklette seyir halindeyken bir başka motosikletli çarptı genç sporcuya ve ardına bakmadan kaçtı.
Maltepe Gülsuyu Köprüsü'ne yakın bir motor bisikleti arkamdan gelerek bana vurdu ve olay yerinde beni bırakıp gitti.
O kazadan sonra bir daha yürüyemedi Yener. Fizik tedavi sürecinde ise para kürekle tanıştı. Yeni kariyerinin ilk adımlarını da kollarıyla attı.
Tekrardan kürekle hayat buldum diyebilirim.
Türkiye şampiyonu oldu. Milli formayı tekrar giydi. Yeni hedefler belirledi.
En büyük hedefimiz iki bin yirmi sekiz Los Angeles Paralimpik oyunlarına katılabilmek. Burada iki en büyük amaçlarımdan bir tanesi hem gençlere hem engelli bireylere rol modeli olabilmek.
Milli sporcunun tek mücadelesi kariyeri için değil, ona çarpıp kaçan sürücünün bir an evvel bulunmasını da istiyor.
Bize çarpan kişiyi de bulamadık. En büyük acılarımızdan bir tanesi bu. Tekerlekli sandalyeye hayata tutunmaya çalışıyoruz. Bana vuran kişiyi bulunmasını istiyorum. Yüzleşmek istiyorum daha doğrusu.
Asrın felaketinde arama kurtarma ekipleri gece